Şimdi başlat.
Şimdi başlatıyorum. Demokrasi Caddesi'nden döke döke geliyor şu anda.
Bak döke döke geliyor.
Arkasından dökülüyor. Ondan sonra zaten otomatikman yol köpürüyor.
Köpürmeye başlıyor. Otomatik alıyor. Devam et.
Söz konusu araç.
Araç, evet bu. Ekranda tam ekran yapan abi.
Ekran evet.
Aracın şurada dökmez arkasından dökülürken ki burada görüntüsü mevcut.
Aynen. Onun plakasını tespit etme noktasında.
Tek sıkıntımız mobeselerden plakayı tam teşhis edilemedi.
Geçtiğimiz hafta ayın 12'sinde görev yapmış olduğumuz Orhanlı Mahallesi Demokrasi Caddesi'nde, Aydınlı Yolu Caddesi'nde bir köpük şikayeti oldu. Yollarda kar yağmışçasına yani bayağı bir köpük döküldüğü şikayeti oldu. Akşam saatlerinde saat 16 gibi ayın 12'sinde. Ardından ertesi gün biz yol üzerindeki bütün güvenlik kameralarını, yaklaşık 45-50 tane güvenlik kameralarını kontrol ettik. Bunu bir araçtan döküldüğünü tespit ettik. Görüntülerini de bulduk. Daha sonraki bütün gitmiş olduğu güzergahların tamamını kontrol ettik. Aracın plaka bilgilerini, tescil bilgilerine ulaştık. Gerekli ceza işlemi yaptık. Dökülmüş olan malzemenin içeriğiyle ilgili çok net bilgimiz yok ama oto yıkamada kullanılan konsantre deterjan olduğu belli. Çünkü ayın 12'sinde arabanın arkasından, yani taşıyan aracın arkasından döküldükten sonra o gün yağmurlu bir gündü. Araçlar geçtikçe aynen ciddi derecede köpük olmuş.